Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Merhaba, yatağımı kaybettim. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ne yaptım ben? Lan ben ne yaptım? Araba çarpınca.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde kaza.
Bana çarpınca ne oluyor? Ananı sikeyim. Arkadaşlar biraz daha para atsanıza ya. At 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 at. Aha, aha çok iyi. Arkadaşlar hadi vurun gelsin. Hadi vurun gelsin iki kişi daha. Hadi. Kat, katıl katıl. Aha bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi. Oğlum hadi lan abone olun lan, bir şey yapın lan. Oğlum bağış. Aha geçtik. La kodum. Ne oldu şimdi? Sike sike kabul edeceksiniz. Neymiş Dodo'ymuş. Başvur. Yarın geleceğim. Sikeceğim belanızı yarın. yirmi dokuz dolar. Çok iyi oğlum. Çok iyi para kazanıyorum. Uhu. Güzel güzel. İlk defa beğendim. İlk defa beğendim. Bu arada internetimiz çok hızlanacak. Baksana. Abi. Kaç? iki, beş. Düşme lan. dört nokta yetmiş sekiz. dört nokta yetmiş sekiz. O zaman ben bu yayını kapatıp geleyim. Ben bu yayını kapatıp geleyim hemen. Evet geldim. Yayın bitti. Şu yemeği bu arada yiyemiyormuşum. O şeymiş. Tıka basa doymak enerjiyle bir alakası yokmuş. Yani bir şeye kadar yiyebiliyormuşuz. Bir doygunluk varmış oyunda. Yani o yüzden bunu yiyip enerji kazanıp devam edemedim. Bunu da bir sonraki güne ayırdım. Bunu burada yiyeceğiz. Şimdi uyuyalım. altıncı günümüze girelim. Biz başvurduk mu? Başvurmuştuk. İnşallah başvurmuşumdur ya. Yoksa bir gün daha bekleyeceğiz. Ananı sikeyim, bu kim? Selamünaleyküm abla. Ha, Mimi. Merhaba. Kimsin? Komşu mu? Ki şu karavanda mısın? Niye geldin? Tuz mu lazım? Ananı sikeyim. Kız şuraya sıçtığımı falan düşünecek diyeceğim de evde tuvalet yok yani, başka bir şeyim olmadığına göre demek ki. Neyse. Kötü düşünmeyelim. Şu yatağı atsam mı dışarı amına? Oğlum. Bizi sapık zannedecek ya. Bunu şey şuraya bir yere şuraya bir yere saklayalım da.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Merhaba, yatağımı kaybettim.
Ne saçma. Oğlum kıza niye böyle diyorsun?
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Sadece şakaydı. Sen kimsin? Neden evime geldin? Arkadaşlarımla yüzmeye geldim ama beni burada unuttular. Buraya neden geldin? Peki neden buradasın? Gidecek hiçbir yerim yok. Sende kalabilir miyim? Sadece bir gün kalacağım. <laughs> Yani nesin, ne saçmalıyorsun ya? Ev senin olsun kız. Ev şeyi benim yayın şeyini üstüne yapayım senin. He, evi üstüne yapayım istiyorsa. Allah. Seni tanımıyorum, bu saçmalık. Ama şimdi böyle de olabilir. Sana elli dolar ödeyeceğim. Üstüne bir de param veriyorsun. Ya gel ya ya gel sen gel gel. Merak etme, çok hızlı olacağım. Ya sen usta olmasan ne olacak? Ananı sikeyim ev. Kız beni evden attı amına koyayım. Heh, kapı. Ulan şu kapı orospu çocuğu kapı. Kız ay oraya gitme oraya. Ne yapıyorsun lan? Oğlum direkt direğe oturdu kız ya. İyi misin? Alo. İyiyim iyiyim, siktir git başımdan. Peki tamam. Oğlum şu an Ka- kalksana bir ayağa kalk. Kızı göstermem lazım ya. Ne? Ya hay amına koyayım ya.
Ha siktir.
Not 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 not. Lütfen çıplak. Çıplak. Merhaba, özür dilemek için geldim. Bana yazma, siktir git ya. Ne kodum sapı. Ama gerçekten çok... Bana bin dolar gönder. Oğlum. Tabii ki. Ama param yok. Senin için bir yerden bulacağım. Oha. Okey. Yok istemiyorum. Değiştirmedim fikrimi. Konuşma. Abi sen ne istiyorsun benden ya? Bir tane hater'ım, bir tane sapığım. iki üç tane e, beni dolandırmaya çalışan mal. Bir tane Felix diye gerizekalı arkadaş. Ya bu nasıl ekip lan böyle? Sen bana bin dolar gönderme, senin ananı sikeceğim çocuk. Senin ananı sikeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ananı. Ne kadar geldi? Böyle iyi iyi tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok. Önemli. Bazı insanların oyun karakterlerine aşık olması hakkında ben bu arada aşık olmuştum. Yani bu konu hakkında kimse bir şey demez. Şimdi.
Aha. Kabul etmişler. Ortak e, ortaklık başvurunuz için teşekkürler. Ha siktir. Ne oldu? Virüs falan diyor. Yarraydık. Kızım üşüteceksin ya. Şuraya yatsana ya. Şuraya yat. Siktir git amına kodumun sapı. Yapma ya. Ne sapıklığımı gördün ya. Oğlum bilgisayar çöktü amına koyayım. Beyler yayındayken bilgisayar çöktü ya. Bilgisayarım patladı ya. Ne yapmam lazım ki? Virüs tarayıcısı. Endişelenme, potansiyelini senin için yardım olacağız. Premium satın al. Taramaya başla. Premium özelliği uygulama kapalı artık. Ananı sikeyim. Ben bunu sürekli taramak mı zorundayım? Aha tamam. <laughs> Ay bunu yapamam ben. Uğraşamam baba. Yemek söyleyelim bir de. Ev adresim. Oğlum benim ev adresim nerede yayılıyorsa amına koyayım. Herkeste var zaten. Bir anne babamda yok amına koyayım evimin adresi. Ya şu kız bile benim evimin adresini bilip de gelmiş olabilir yani. Sizden almış olabilir yani. Korkuyorum. Neyse bu karı elli dolar vereceksin. Karı ne amına koyduğumun yobazı. <laughs> Kadın. Aha abone olmuş la. Abone on yedi tane abone. O P S'inde herkes oyuncu olmuş iğrenç. Ananın el kolu. <laughs> Haklı ama haklı ama. Yayın yapmak eğlenceli. Akiş başlasın. Evet. Bence de. Daha konuşma. Çıplak yayın yapabilir. Sana özel yapacağım. Smash. Smasher. Senin için yapacağım. Tamam. Ailecek izleyeceksiniz. Amına koyarım. Ailecek izleyeceksin sen. İki piç. Sen kardeşin, annen. Orada olmazsanız amınıza koyarım. O yayında üçünüz beraber göreceğim sizi. Amına kodumun oğluna bak. Çıplak yayın ya. Ananın amına yapacağım. Soruya bak ya. Yapmayacağım tabii ki kardeşim. Ama sen yapmak istersen engel olamam. <laughs> Ya bunu da şişir ya. Bunun amacı öyle bir şey değilmiş ya. Dur lan kıza bari bunu şey yapalım. Ha yastık getirdim gel. Al. Yat şunun başını koy. Yalnız o değil de bununkiler daha büyük gibi ya. Öyle bozuldu amına koyayım. Ee, uzun bir maraton.
Ne ya, bir şey demedim, yalan mı söylüyorum amına koyayım ya. Aa, şu başlığı da değiştirelim ya. Nasıl değiştireceğiz? Web sitesinden mi? Browse. Ha, o, aa, dur. Web. Ee, Dodo. Başlık. Buradan atmıştım diye hatırlıyorum ben. Göz at. Hah tamam dur. Şu. Ee, yengenizle yayın yayın keyfis bu akşam
Çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir.
şey yazacaktım ya. Bu akşam küçük bir sikiş olabilir. Oynayabiliyor muyuz biz de? Ee, en, en düşük yüz dolardan mı oynayabiliyoruz? Arkadaşlar bir elli dolar atsanız ya. Pat artık ha. Ah! Aa, siktir. Bütün parayı kaybettim. Ulan tam basıyordum ya. Oğlum para kalmadı. Beyler azıcık para gönderin ya. <laughs> Beleş beleş izlemeyin oğlum. Ben sabah gidip de işe saat yedide kalkıp da
yirmi iki bin liraya ben çalışmam. Sabahın köründe öyle uykumu bölüp yollara düşüp servis bekleyemem.
ona döndüm amına koyayım ya. Ünal Baba'ya döndüm ya. Of ya. Abi bütün paramı kaybettim. Kumarın Allah bin türlü belası. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kumardan bir sikim kazanamıyoruz. Oyunda, oyunda olsa yine battı amına koyayım. Kripto var. Kripto, aa, kripto alıp satsak daha mantıklı amına koyayım. Sat, satma mı var sadece? Alamıyorum. Nasıl alacağız? Yani üretim yapıyor. Belli oldu amına koyayım. Üretim yapıyor. Sat yani. Yoksa dur lan dur amına koyayım ben mi malım yoksa şurada değiştir falan vardı acaba. Yok. Şu an şu anda satım alma yapamazsınız. Sadece satabilirsiniz. He, bak burada yazmış da zaten eşek gibi amına. Madencilik var. O da olabilir. House. Aha dur. Evler var. Bu ne? Sikiyim.
De bu evlere geçince ne oluyor? Beyler bu arada şimdi aklıma geldi oğlum, bizimki beş E M P S beş M B P S diyor. Yani bu olay şey mi acaba? Bir dakika. Orada zaten beş mi yazıyor lan? Ne yazıyor orada? Burada max ne yazıyor? Fast web inceleyeceğiz. Oğlum burada on diyor. Hatta yirmi diyor. Benim yirmi yazması lazım burada. Aa! Modem tamamını desteklemiyor. Bizim modem almamız lazım. Modemler kaç paradır ki? Modem, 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 modem. Modem, modem, modem. Modem nerede? Hah. Ee, kaç almamız lazım lan bizim? Bizim yirmi beş diyor bu. yirmi beşlikten mi almamız lazım? Herhalde yirmi beşlik. Abi şu iki yüz yirmi beş dolar lazım. iki yüz yirmi beş doları biz nereden kazanacağız oğlum ya? on iki tamam, birazdan kapatıyoruz zaten. Hemen kapatıp geleyim ben. Evet. Oğlum. Oh, tam da bak. <laughs> Sen var ya sen. Ümicim. Niye kalktın lan? Lan kız nereye gitti?
Polisler geldi, yat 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 diyor. Yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli.
Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ne yaptım ben? Lan ben ne yaptım? Oğlum ne yaptım ben? Bura nere? Kaçırdılar mı beni? Oğlum polis mi neydi onlar? Neydi onlar amına koyayım? Dayı.
Gürkan karımı niye siktin lan? Karımı niye siktin?
Dayı ne yapıyorsun? Oğlum bu niye beni kovalıyor amına koyayım? Dayı kovalamasana. Oğlum ananı sikeyim. Ben bir şey mi yaptım? Abla yardım et abla. Ben buna vurdum mu lan acaba işte? Abla beni polisler kaçırdı. Abla eve sis attı. Amına koyacağım git ya. Ablaya vurdursam polis mi? Aa hayranımmış amına koyayım. Dayı bana ne yaptılar biliyor musun? Polisler geldi. Sis bombası falan bir şeyler attılar bana ya. Flash attılar. Ne diyorsun? Bir şey demiyorsun. Ya fotoğraf çekinek.
Instagram'a atarım. Bak bak bak. Ya beyler tanıyorsunuz beni ha. Şöyle yan yana durun. Şöyle yandan ha. Bir tanesi. Lan oğlum domalma lan. <laughs> Ya bu nasıl pozisyon ya? Allah kahretsin seni ya. Neyse. Neyse bunu atalım. <laughs> Neyse bu güzel güzel. Takipçilerimle selfies. Ya geldi polis dedi. Yat yere yat yat yat. Ben de dedim yatamam üstüm <laughs> şelale. Araba çarpınca.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde kaza.
Bana çarpınca ne oluyor? Ananı sikeyim, hayranlarıma vurdu. Orospu çocuğu. O ne yapıyor lan?
Mama.
Oğlum onu, onu kim sürüyor? Abi git abi. Abi araba çarpacak. Aa daha demin ki. Abi daha deminki abi sen misin? Yok bu değil. Onun sakalı vardı. Oğlum götümü çekmeyin ya. Seni bilgisayarda gördüm. Olabilir. Ünlüyüm. <laughs> Güç zehirlenmesi yaşadım amına koyayım. Ünlüyüm evet ünlüyüm ben ünlüyüm ünlü benim. Aha ev burası lan bizim. He. Ya bak bisikletim burada. Ya bak abla da burada. Beni kız mı ihbar etti ne dedi? Dayadı mı bana falan mı dedi acaba ya? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu atmış parayı. Ama iki yüz on beşte altmış. Eksik atmış. Ne? Tabii ki ama param yok. Senin için bir merhaba. Abi bin dolar gönderecek ne? Bin dolar. Biliyorum biliyorum ama bu yaşlı kadının evinde bulabildiğim orospu çocuğu. Sonra biz neden tutuklan? Orospu çocuğu. Kafasını çarptı falan diyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Benim suçum mu? Orospu çocuğuna bak. Atmak zorunda değildin ya amına koyayım ben sana dedim de. Ya üç yüz izleyici üç yüz elli dolar mı vereceğim ya? Salak mısın? Siktir git ya. Beyler tutuklandım. Abiniz tahliye oldu. Oğlum bizi kim alabilir lan? Oğlum abi hemen alalım ya. Hemen alalım ya. Hemen getir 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 abi getir abi. Getir abi hızlı abi. Fakir hissediyorsun. Olabilir. Normal daha yeni para harcadık. Çok da fakir değiliz ya. Yemek alabilecek kadar paramız varsa okey. Beyler kaliteli hissiyatı <laughs> geliyor mu?
Amına koyayım, modemi aldık da işe yarıyor mu bilmiyoruz ki. Ha? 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 yirmi. on sekize niye düştü oğlum? yirmi değil miydi? Abi yirmi diyorlardı. Bu arada beş yüz abone olursak, ee, beş yüz abone olursak çekiliş yapacağız. Evet. beş yüz abone olursak çekilişimizi yapalım abi. Takipçiye ulaştık. Şimdi abone lazım. Azıcık paranıza kıyın. Çekiliş yapacağız oğlum beş yüz arası. Bu ne lan? Bu A S M ile mi alakalı? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, kulağınızı iyi yaladım herhalde. Mutlusunuz herhalde. Atılan videolara bak ya. Şuradan biraz heh, para çıkmış en azından. Beceri geliştirelim bari. Enayi parası diyerekten. Ha? Abi çok önemli. kırk beş dolara çok ihtiyacım var. Şu an kırk dolara ihtiyacımız var. kırk dolar atın. Toplam kırk beş dolara ihtiyacım var. Açalım bakalım ne yapmışsın.
Bro, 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 one thousand dollars if you can catch me on this playground without touching the ground.
Ne oluyor lan?
one thousand dollars.
Stop playing, man.
Bro, it's one thousand dollars, bro.
Bin dolar ne diyor ya?
You don't know what?
Bin dolar bir şeymiş.
Easy money. All you gotta do is just try to catch me without touching the ground.
Bunu izlerim lan ben.
Yeah, it's all real. Check it out.
All right, let's go.
Let's do this. Just give me about five seconds, yeah?
Adam mı kovalam, kendisini kovalamasını istedi herhalde.
I'm ready. On you.
Aynen, sen kovala ben kaçacağım dedi. Yakalarsan bin dolar. E bu böyle fake ata ata. Bu adamı yenemezsin. Baksana maymun amına koyayım adam. Bak bak daşak geçiyor bak. Baksana oğlum. Nasıl yakaladın mı? Çocuk bir şey olsa çocuğa olacak.
I'm so tired.
Yoruldum filan diyor. Oğlum manyak lan bu adam. Ananı sikeyim dedim ben ama.
You lost, bro. Bro, bro, bro. one thousand dollars if you can catch me on.
Bilmiyorum, belki fake'tir de. Şu A S M R'i kapatalım, ben hiç bununla uğraşamayacağım. YouTube'a yükleyelim abi. Yengenizle yayın keyifsiz. Yüklüyoruz. Yükle. Edit mi yapıyoruz? Kanka başı herhalde burası. Çünkü bunun şeyi var. Bu sonu da bu olması lazım. Çünkü renk yok. Herhalde renkleri birleştirecek. Ha bak yeşil oldu. Peki çıkartıp bunu koysam. Ha bak kırmızı oldu. Şöyle yaparsak tamam.
Yükle abi. Yüklendi. Güzel. Ama bu ne? yirmi kişi izledi. yetmiş, seksen altı. Beni geçti şu an amına koyayım. Ama bu adam ünlü. Ben herhalde buraları keserim ya. Bir yayını bitirip geleyim mi ben? Ben bir yayını bitirip geleyim. Enerji bitti. Bölüm de burada bitsin artık değil mi? Haftaya falan görüşürüz büyük ihtimalle. Editini de bir iki güne bitiririm diye düşünüyorum. Bu bölümde şöyle güzel, iyi bir modem aldık. Ee, partner olduk. İyi bir para kazanıyoruz artık. İnternetimizi çok iyi yükselttik. Aa, iş gelmiş, bunları almayı unutmuşum. Ee, web'ten bakalım. Abi Dodo kaç para atacak? Oo, iki yüz elli dört. iki gün sonra diyor bak. iki gün sonra. Bu üç yüz dört yüz olur o zaman abi. Çok iyi. Görüşürüz direkt. Görüşürüz. Bebeğim. Seni şöyle bir bozup tekrar. Neyse hadi bakalım. Komşuluk yani. Komşuluk. Lan göt veren. Görüşürüz. Oğlum sana diyorum. Pezevenk. Sen bilirsin abi. Almazsan alma. Ve herkese bye.